Koyayım bu taksicileri. Bak sen şimdi seyret plakayı zoomla. Zoomla bak. Bu bir. Bu bir. Müşteri beğenen taksiciler. Arap arıyorlar. Hepsi Arap. Bak onca insan burada mağdur. Bunların hepsi Arap arıyor. Para avcıları.
Almıyorlar, almıyorlar.
Almıyorlar değil mi teyzeciğim? Hiçbiri almıyor. Bu taksiyi de ben şimdi çektim. Arap arıyor bunlar. Bunlar para avcısı. Bunlar para avcısı, para. Biri de burada. Bunlarla var ya bu belediye ilgilensin. Biri bu. Diğeri de bu. Buyur teyze, buraya anlat kendini. Ben muhabirim.
O taksici
O taksici biliyorum. Çektim zaten. Plakasını da çektim. Bu bugün İBB'ye girecek bu video. Belediye bunlarla ilgilensin yani.
Bu bak bu burada duruyor diye taksiler durmuyor.
Bu burada duruyor. Şuradan çekiyorum zaten onu ben. O da durmuyor. O da boş. Bak. Boş taksiler durmuyorlar yani. Böyle rezillik bu.
Bu taksinin sahibi sen misin abi? O zaman taksinin sen almıyorsun. Bu var diye bak durmuyor taksiler. Ona göre alamaz zaten. Niye gideyim? Neden almıyorsun?
Bak. O şeye git. Ben buradaydım, sen geldin hiç bana bak, benim yüzüme bile bakmadın, oraya geçtin. Onun için seni de almadım.
Ya al o zaman teyze ya. Teyze ya.
Hayır. Teyzeye seni alakadar etmez.
Ay teyze ya. Hayır alakası yok. Çek çek şikayet et.
Çekiyorum zaten, ben haber muhabiriyim bu arada. Şimdi bu video... Tamam.
Sen var ya sadece
Sen göreceksin. Senin bu daha taksicilik hayatın bitmiştir bu saatten sonra.
Beter köpekler. Karnımız doydu. Karnımız. Aç köpekler.
Çek bunu, çek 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 çek.
Kadını niye almıyor o zaman?
Yaşlı başlı kadın burada böyle duruyor. Bunlar da burada şey yapıyor. Sana ne?
Sen kimsin? Sen kimsin? He?
Şimdi dayak yiyecek o biraz daha konuşursa.
Araban 155.